Merhabalar Akhisar'ın Nabzı takipçileri, yanımda Nasuh Mahruki Beyefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim Türkiye'nin bu şartlarında olabileceği kadar artık.
Bayağı da yoruldunuz ama çok güzel bir sohbetti.
Yok canım, ne yorulması.
Bu arada birçok ünvanınız var. Aynı zamanda yazarsınız, yazar kimliğiniz de var. Yine deprem konularında çok büyük bilgi sahibisiniz. Bu kadar çok ünvanı bir yerde taşımak zor olmuyor mu?
Yo, hepsi süreç içerisinde adım adım geldi. Yani önce dağcılıkla başladım, doğa sporlarıyla başladım. İşte sonra fotoğrafçılık geldi, sonra anlatıcılık geldi, sonra kitap yazmaya başladım. İşte sonra arama kurtarma geldi, işte sonra kişisel gelişim, işte doğa kampları, hepsi adım adım geldi yani hayatın normal akışı içerisinde.
Evet, peki Akhisar'a daha önce gelmiş miydiniz?
Geldim tabii canım.
Peki Akhisar'la ilgili izlenimleriniz neler?
Vallahi Akhisar tabii Ege'nin çok güzel bir kasabası, ilçesi. Yemyeşil, çok hoş, işte üzümleri falan böyle hani zeytini, zeytinyağı harika. Dolayısıyla Türkiye'nin bir güzel başka cennet köşesi.
Peki bugün katılımı nasıl buldunuz?
Nefis yani ve insanlar gitmediler de. Manisa da çok iyiydi. Orada da gayet kalabalık bir grup vardı. Çok da ilgililer yani birçok soru sordular. Yani insanlar bu konularla çok ilgili, öğrenmeye çalışıyor, kendini geliştirmeye çalışıyor. Bundan sonrasında neler yapması gerektiğini bulmaya çalışıyor. Çok sağlıklı bir görüntü tabii ki. İşte keşke biz yönetenler de bu kafaya gelseler de gerçekten zarar azaltıcı tedbirleri, işte önleyici tedbirleri, afet ve afet zararları başımıza gelmeden önce yeteri kadar, gerektiği kadar yapsak da bu acıları, ölümleri, keşkeleri konuşmasak.
Peki salondan izleyenler size sorular da sordular. Soruları nasıl buldunuz?
Çok iyiydi. Gerçekten, çünkü hakikaten insanlar bir kısmı yaşamışlar geçmiş depremleri, bir kısmı gerçekten böyle bir şey yaşayacağının endişesini samimi bir şekilde, bilinçli bir şekilde içinde yaşıyor ve hakikaten soruları iyiydi.
Peki son olarak Akhisarlılara neler söylemek istersiniz?
Yani herkese söyleyeceğimiz tek şey var. Deprem öldürmez. Depreme uygun inşa edilmemiş binalar öldürür. İlk yapacakları şey içinde yaşadıkları, işte çalıştıkları, günü geçirdikleri ya da çocukların okula gittikleri binaların depreme dayanıklı olduğunu, en azından bir depremde enkaza dönüşmeyeceğini garanti altına alacak bilimsel önlemleri, tedbirleri, araştırmaları, denetimleri yapmış olmaları. Buna rağmen deprem olduğunda enkazlar olabilir, yine de her şeye rağmen olabilir, yaralananlar olabilir. Onun için de işte temel afet bilinci, temel yangın eğitimi, temel ilk yardım eğitimi, eğitim almaları ve kendi yaşadıkları mahallede, sitede, apartmanda diğer insanlarla birlikte, dayanışma ruhuyla birlikte o depremden sonraki ilk 12-24 saat, ilk 72 saati nasıl en güvenli, en sağlıklı, kaosu karmaşayı engelleyerek işte incinebilir grupları, yaşlılar, engelliler, bebekliler, hamileler falan gibi onların zarar görmesini engelleyecek modeli şimdiden nasıl kurabileceklerini düşünmeleri ve bu yapıların bir parçası olmaları, paydaş olmaları ve şimdiden hazırlık yapmaları.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Çünkü o gün gelecek, mutlaka gelecek.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Vallahi iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Çok güzel bir söyleşiydi. Nasıl, neler hissettiniz?
Kesinlikle. Ya şimdi Nasuh Mahruki zaten 97'deki o bol karlardaki İki tane kayakçının kaybolduğu zamandan beri takip ettiğim biri. Çok doğru bir şey söyledi. Şu anı bir defa yaşıyoruz. O yüzden doğru adımlar atmak lazım, doğru yaşamak lazım. Teşekkür ediyorum sorunuz için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlikti, güzel bir söyleşiydi.
Keyifli oldu, güzeldi gerçekten.
Evet.
Hem anmış olduk. 6 Şubat depremi haftasıydı özellikle. Sağ olsun Nasuh Bey de kırmadı, geldi. Akhisar'da halkımıza buluşup güzel bir fikir alışverişi oldu. Keyifli bir sohbet oldu.
Peki en çok ne etkiledi sizi dinlerken?
Özellikle 17 Ağustos'la 6 Şubat arasındaki o kıyaslamalar, yani o aradaki fark. Çünkü biz o organizasyon eksikliğinin çok farkındayız, farkındaydık, yaşadık. Yani tüm Akhisar'daki tüm yardımseverler yaşadı. Hani çok ciddi sıkıntılar verdi o dönem ve insanlar öyle bir şeyler göndermek istiyordu ama orada bir türlü organizasyon kurulamadı. En azından o konuyla ilgili ciddi bir fikrimiz oldu, iyi oldu. Yani bizim de vardı fikirlerimiz, daha da pekişti.
Ben sorumu sorarken hep konser konser böyle güzel etkinlikler de oluyormuş Akhisar'da dedim. Devamı gelecek mi?
Oluyor, oluyor. Gelir gelir. Valla bizim hani takip edenler biliyor. Bu tarz etkinliklerimiz de oluyor, tiyatrolarımız oluyor, konserlerimiz oluyor. Bir belediyenin görevi sonuçta hep konuşuyoruz bunu. Sadece yol yapalım, park yapalım değil. Aynı zamanda sosyal ve kültürel anlamda da şehri geliştirmek, insanlara hem eğitici hem eğlendirici aktiviteler yapmak. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bu da eğitici kısmıydı. Çok faydalıydı.
Peki, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkürler.